Evet arkadaşlar, Paranın Şifresi kanalında yepyeni bir video ile beraberiz. Bugün size LURN Token nasıl kazanırız, bedava LURN Token nasıl kazanırız onu göstereceğim. Bununla ilgili web sayfasına e, girdik. LURN Token'ın web sayfasına ve burada neler yapmamız gerektiğini size anlatacağım. Arkadaşlar bu sayfa CoinMarketCap gibi coinleri takip edebildiğimiz bir sayfa. Ee, bu sayfada top on coinleri vesaire var. Burada vakit geçirdikçe LURN coin kazanıyorsunuz. Bunu nasıl yapacağımızı şimdi size göstereceğim ama ilk önce kayıt yapıyorsunuz. Aşağıya bırak, e, link bırakacağım. O linkten kayıt yapıp e, herhangi bir kimlik doğrulama istemiyor. Sadece Twitter bağlaması, Twitter'ınızı bağlamanız gerekiyor. Çünkü Twitter'dan takip e, ve beğeniler yapmanız gerekiyor. E, onu göstereceğim. Sonrasında mail onayınız falan gerekiyor. Normal kayıtlar gibi. Sonra burada LURN token'ı nasıl kazanacağız? Şimdi e, epeydir videolar vardı internette. Ben de araştırdıktan sonra en son ben de yapayım dedim. Nedir bu bakayım dedim ve gerçekten kolaymış. Hani zor gibi gözüken kolay bir şey. Şimdi bunu nasıl yapacağız? İlk önce Twitter'ınızı nasıl bağlayacağınızı onu göstereyim. E, sağ alt köşeye bastım. Setting ayarlar dedim. Account'a bastığınız zaman Twitter'ı bağlama sayfası geliyor. Hemen oradan Twitter'da at e, isminiz neyse başına at koyup E, oradan Twitter'ınızı ekleme yapıyorsunuz. Twitter'ı bağlıyorsunuz. Şimdi kazanmamız için burada nasıl ne yapmamız gerektiğini anlatıyorum. Bakın Explorer diyor ya altta. Basıyorum şimdi oraya arkadaşlar. Burada bakın sayfalar var. Bunların her biri e, birer etkinliği tanıtıyorlar burada. Herhangi birine basıyorsunuz. Bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz bakın. Açılmasını bekliyorum. Yukarıdaki sağ üst köşedeki yuvarlağa tıklıyoruz. Bakın burada trending post diyor ve aşağıda Twitter diyor ya. Twitter'a basıyoruz arkadaşlar. Ya bunu kolay bir şekilde yirmi tane tweet'i tweetleyeceğiz. Yani yirmi tweet atacağız. O dediğim sayfadan yirmi tane girip çıkarak yapacağız. Ben şimdi örnek olarak iki üç tane size yapacağım ve göstereceğim. Bakın tweetle dedi. Bu birinci görevi yaptık. Geri geldik. Tekrar geri geliyoruz. Bir önceki sayfada başka bir yere giriyoruz. Bunu sayarak yapacaksınız. yirmiden fazla vermiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. yirmi beş otuz tane de yapabilirsiniz de. Ee, yani yirmi yeterli. Günlük görev bu. Şimdi görevlerin de daha başka bir iki görevimiz daha var. Onu da göstereceğim size. Şurada yukarıya basıyoruz yine yuvarlağa. Twitter diyoruz. O açacak ve tweetle diyoruz. Tamam mı? Olay bitti. Bu Twitter'da bunu yirmi kez yapacaksınız. Twitter göreviniz bu. Hani oraya şeyi bağladık ya.
Arkadaşlar, şimdi ikinci olarak hemen e, ben size şu level birden göster. Level bire bastım bu arada. View points diyorum. Bakın, aktivitelerden puan kazanma. Maksat bu. Bakın, bugünkü aktivite, aktivitemden yüz kırk üç puan kazanmışım. Bu puan e, şu an tamamlamadım, görevleri yapacağım. Neler yapmamız gerekiyor? Günlük giriş diyor. Daily active user diyor ya. Her girdiğinizde beş puan veriyor. Shares veya paylaş yirmi tane tweetle yani. O deminki gösterdiğim olayı yapacaksınız yirmi kez. Fazla yapmayın, vermiyor. yirmi tamam. Sonra time on site. Sitede vakit geçir. altmış e, altmış değil. Orası yüz yirmi olacak. Bu sağlamazsınız. Bunu da parça parça veriyor. Bu açık kalacak arkadaşlar. O şekilde yapacağız. Şimdi <clears throat> başka da bir görevimiz yok. Yani bu üçünü yaptığınız zaman, giriş yapıp işte tweet'i paylaştığınız zaman ve sitede vakit geçirdiğiniz zaman. Şimdi e, CoinMarketCap'ten de baktım, iki buçuk dolar civarında Luna Token'ın değeri. Şimdi otuz e, otuzda çekim var arkadaşlar. Claim e, dediğiniz otuz beşte, özür dilerim. otuz beş durumda çekim gösteriyor bakın. E, sıfır nokta beş varmış. sıfır nokta beş Lurn'de şu an bir dolar gibi bir şey işte. bir küsur dolar vesaire. Yani bunu e, bir ay boyunca mı yaparız? Bir ayda herhalde bir otuz beş Lurn da yetmiş dolar yapar. Yani yetmiş dolar iyi, iyi para değil mi? E, bakalım verecek mi? Verdiğini söyleyen bir sürü videolar izledim. Yani sadece buradan da takip etmeyin. Bu videodan sonra başka bir LURN token videosu da açabilirsiniz. Oradan da açın. Ben izlediklerimde verdiğini söylüyorlar. Çok güzel kazançlar olduğunu söylüyorlar ve değeri şu anda düşmüş. Muhtemelen verdi, millet de sattı. Artık e, değeri tabii ki düşmeye başlamış. Ama e, iki yüz milyon e, yani az bir token'ı var LURN token'ın. Onu da CoinMarketCap'te bakmıştım. E, LURN token yani e, arzı az. Oradan da inceleyebilirsiniz. E, bence ileride daha değerli bir coin haline geleceğini düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. E, kanala üye olmayı, üye olursanız böyle videolar devam edecek ve e, sonuçta da e, kazanacağımız şey beraber kazanacağız. Zaten ödeme yapmayanları bazı programları biz diyoruz hani ödeme yapıyor, yap, yapmayana yapıyor demiyoruz.
E, arada bir sıkıntılı kapatan vesaire oluyor. Vermeyen airdroplar oluyor. Ha, biz de deniyoruz. Sonuçta ama ben hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermiyorum. Para, e, herhangi bir programa para yatırmayın. Yani bu tip uygulamaları özellikle. Ha, borsalarda işlem yaparken mecbur para yatırıyoruz da. Ama bu tip uygulamalar işte e, DeFi projesi, şu projesi, bu projesi riskli arkadaşlar. İyice araştırmadan e, kesinlikle para yatırmanızı tavsiye etmiyorum. E, bugün biliyorsunuz Bitcoin'de yani bayağı bir düşüş oldu. Piyasa allak bullak oldu ama şimdi toparlanacak. E, hiç e, öyle bir şekilde oldu ki yani Bitcoin'i çıkacak yönde pop popladılar ama e, dün gece e, sabah uyandığımda baktım her yer kırmızıydı. <laughs> E, İnşallah çok zararınız yoktur arkadaşlar. E, toparlanmak gerek. E, şu anki süreç gerçekten e, e, ben Bitcoin'in yıl sonunda daha da e, artacağını düşünüyorum. Bu bir sirkelemeydi yine. Ufak çaplı da olsa bir şeyler yaptılar. Hepinize iyi geceler diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine kanala abone olun. E, beğeni de atın. İyi geceler diliyorum.